Gel.
Savcım, Kadir Karaca geldi. Görüşmek isterler ama...
Gönder gelsin bakalım.
Buyurun.
Hayırdır Kadir Bey?
Bak savcı bey, Yaman Bey, makamınıza olan saygımdan dolayı sakince konuşacağım. Melike'yi bir daha üzmeyeceksin.
Ben mi üzüyorum Melike'yi? Bak bu benim hayatta en son yapmak isteyeceğim şey. Ama ben senin gibi adamları o kadar iyi tanıyorum ki. Hatta şu an ne yapmaya çalıştığını da çok iyi biliyorum. Sırf sizin soyadınızı taşıyor diye onu aileden sanıyorsunuz. Sen anneni de soyadınızı da kullanıyorsun Melike'ye karşı. Hatta onun bütün hayatını kontrol etmeye çalışıyorsun. Ama boşuna.
Asıl ben senin ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum. Onun zayıf noktasından yakaladın. En çaresiz anında yardım eli uzatıyormuş gibi yaptın. Senin en başından derdin neydi biliyor musun? Melike'nin aklını karıştırmaktı, biliyorum ben.
Acaba aklında ne vardı da ben karıştırıyorum ha?
Melike'yi artık rahatsız etme.
Bak sana son defa söylüyorum Kadir Karaca. Bir daha Melike ile ilgili sakın bana emir vermeye kalkma. Bak ben senin o peşi sıra peşinde gezen ayak takımı adamlarına benzemem.
Çek artık ellerini üzerimizden. Biz davamızı kendi bildiğimiz gibi yürütürüz. Merak etme.
İşte şimdi belli oldu senin asıl derdin. Sen başından beri bu davanın çözülmesini istemiyorsun. Başından beri aydınlanmasını istemiyorsun. Ya sen neyin üstünü örtmeye çalışıyorsun ha? Neyi saklıyorsun?
Savcım, bir sorun mu var? Sesinizi duydum da.
Yok bir şey. Beyefendi gidiyordu zaten. Gel.
Yaman, rahatsız ediyorum ama Merve'ye sordum, müsait olduğunu söyledi.
Kimseye sormana gerek yok. İstediğin zaman gelebilirsin. Buyur.
Yaman, o gün olanlar benim evimde. Herkes çok gergindi.
Buraya Kadir için özür dilemeye geldiysen hiç yorma kendini. O adamın ayıbı hiçbir özürle kapanmaz.
Hayır, Kadir için özür dilemeye gelmedim. Sadece bir şeyleri yanlış anlıyorsun, onu söylemek istiyorum. Yani Kadir senin söylediğin gibi beni manipüle etmiyor. Ayrıca böyle bir şey olsa ben anlarım.
Sen ne anlatıyorsun Melike? Hakikaten buna inanıyorsan ben gerçekten çok şaşırıyorum. Bu adam daha dün buraya, bu odaya beni tehdit etmek için geldi. Senin haberin var mı bundan?
Nasıl? Kadir buraya mı geldi?
Neyse ben bunu konuşmak bile istemiyorum. Ama sen de gör artık Melike. Bak bu adam sana oynuyor. Bu adam senin yanında gerçek yüzünü gizliyor. Ayrıca bu adam senin davanın çözülmesini falan da istemiyor. İşte beni sürdürmeye çalışması falan da hepsi bu yüzden.
Yaman, bak böyle söyleyerek beni de hafife alıyorsun. Yani Kadir çok kötü biri ama ben anlamıyorum, öyle mi? Ben o kadar saf mıyım?
E neden izin veriyorsun o zaman Melike? Senin hayatının bu kadar içinde olmasına neden izin veriyorsun? Ne var Melike? Ya ne var söyle. Bu adamla sizi birbirinize bağlayan ne var?
Kızım. Kızım var.
Ne olmuş kızına? Senin kızına ne oluyor Melike?
<laughs> Neyse. Bu konuşma çok ters bir yere gidecek anlaşıldı. Ben o gece için, yani seninle gelemediğim için çok mahcuptum. Bir de üstüne benim evimde olanlar. O yüzden özür mahiyetinde seni defileye davet etmek istemiştim ama...
Ama şimdi vazgeçtin yani öyle mi?
Hayır, vazgeçmedim. Sadece bu saatten sonra gelmek istemezsin diye düşünüyorum. Ama gelirsen çok memnun olurum.
Merve senden bir şey isteyeceğim. Melike Karaca'nın kızı Hazal'la ilgili genel bir araştırma yapar mısın? Yani ne bileyim işte okuduğu okullar, hayatı, yani sabıkası var mı yok mu? Her şeyi işte. Tamam.
Yaman savcım,
Başsavcım, hoş geldiniz.
seni Melike Karaca dosyalarından almak durumundayım.
Nasıl yani? Anlamadım neden?
Al kendin bak.
Bana bunlar gönderildi. Belli ki aranızda özel bir münasebet var. Böyle olmaz Yaman, biliyorsun.
Kim gönderdi bunları size?
Kim olduğu belli değil.
Siz benim hakkaniyetten ödün vereceğimi, adalet yolundan şaşacağımı nasıl düşünürsünüz?
Düşünmüyorum Yaman. Haysiyetinle oynayacak bu haysiyetsizler belli ki. Ben de araya girdim o kadar.
Ama buna izin vermiş oluyorsunuz. Beni bu dosyadan alarak o haysiyetsizlerin önünü açıyorsunuz. Bunu yapmayacaktınız.
Yaman, bana da mı kafa tutuyorsun?
Hayır, size değil başsavcım. Size saygım sonsuz. Ama mazur görün kızgınlığımı.
Yaman, ben diyeceğimi dedim. Diğer dosyalarda sana kolay gelsin.
Çok oldun sen Kadir Karaca. Çok.